Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Erkan Meric nereye seyahat ediyor? Bavulunu almış ve e, bizlerle sürpriz bir şehre e, seyahat edeceğini söyledi. Galiba İzmir'e gidiyor, böyle hissettik. Havaalanından yeni görüntülerini paylaştı ve ben de fanlarının mutlu olması için hemen onun bu paylaşımını, bu videosunu sizler için hazırladım. Gördüğünüz gibi Erkan Meric kendisine, sağlığına çok düşkün biridir ve şimdi ise istirahat ediyor, dinleniyor. Bizleri de çok mutlu ediyor. Hep böyle olmasını istiyoruz ve onu hep böyle görmek istiyoruz. Arkadaşlar, sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar.